Yapıyordunuz.
Yolu açın.
Gelin ortada konuşalım.
Dostum.
Dostum lanet olsun.
Bu boka harika.
Hoş geldiniz.
Selam dostum. Hoş bulduk adam.
Selam dostum.
Selam, selam.
Hediyeniz bu araba mıydı?
Dostum size bir hediye getirdim.
Dostum harika değil mi?
Dostum sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Saygıya karşılık saygı.
Dostum what the fuck? Bekle beni, bekle burada dostum.
Dostum çok tanıdıksın ya.
Dostum.
Dostum saygıya saygı anlarsınız ya.
Dostum, Saygıya saygı.
Aynen öyle.
Siz bize güzel bir hareket yaptınız. Biz de sizi bu arabaya hediye etmek istedik. Anlarsın ya.
Anladım.
Alıyorum içeri arabayı.
Anladım.
Aynı ırkadan bende var, lanet olsun.
Lanet olsun oğlum
Dostum istersen şu arabayı içeri
İçeriye alıyorum.
şehrin aynısını.
al he.
Araç sizindir adamım. Saygıya karşılık saygı.
Yalnız çarpma lütfen.
Saygısızlara karşı yaptığımızı gördünüz mü adamı?
Çok zor oldu. Lanet olsun, götümden vuruluyordum.
Konuşalım. Nerede konuşalım?
Damien yok et.
Polis aracı he? Parçalamalık.
Hadi geçelim adam.
Tamam, aracı hallettim.
Senin isim neydi dostum? Beyaz boyalı olan kardeşim.
Bana mı diyorsun dostum?
Evet. Bir konuşalım mı özel'de?
Ben Ezekiel Frost dostum.
Şöyle.
Ezekiel Frost.
Lanet olsun dostum, bir maske çıkartır mısın? Biz seninle çok benziyoruz gibi hissediyorum. Lanet olsun ya.
Lanet olsun bu dövme çocukluğumdan beri ağzımda.
Ama senin kadar değilim.
Tam da benzemiyoruz gibi ya.
Ben de isterdim fakat
Senin çene daha keskin.
Evet.
Yakınlarda dövme sildirme teknolojisiyle ilgili bir şeyler
Senin sakalların var, bu malın yok.
Benim çıkmıyor. Lanet olsun.
Geçelim içeri. <laughs> Koray ya.
Lanet olsun.
Depoya sokma işte, depoya sokma.
Lanet olsun, eviniz çok güzel, eviniz mi?
Cameron soktu değil mi onu depoya? Ama muhtemelen şey de olabilir, böyle güç gösterisi tarzında bir sokma da olabilir.
Ne kadar güzelmiş.
Dostum çok havalı, lanet olsun bizlere bundan bir tane.
Harika kokuyor.
Lanet olsun. Lanet
Lanet olsun.
Lanet olsun.
This shit is real.
Şaka yapıyorsun.
Seninkiler burada. Seninkiler burada. Gel mahalleye.
Dostum.
Çocukların haberi var, sıkıntı olmaz.
Kime gitti o?
Aynen tamam.
Kime dedi o dostum?
Dostum kimle konuştu?
Lanet olsun.
Seninkiler derken.
Bakayım ben sorarım şimdi gelin.
İsim mi verdi o dostum, ben mi yanlış duydum?
Yok yok. Sıkıntı yok. Burada bir şey olmaz.
Eminsin değil mi adam? Size güvenip geldik çünkü buraya yani.
Eminim eminim. Burada bir şey olmaz.
İstiyorsanız olayı anlatalım.
Tanışmasa mıydık ya önce?
Tanışalım dostum.
Cameron ben.
See for life.
Cameron.
Tecmet dostum.
Dostum ben de Bob.
TK diyebilirsin.
Bob memnun oldum.
Dostum ben Easy F, Ezekiel ama sen Easy F diyebilirsin lanet olsun.
Memnun oldum adam.
T-Dog dostum, T-Dog.
Senin adın ne adamım?
Damian. Damian Collins.
Memnun oldum.
Spider adamım.
Damien, Cameron. Senin adın ne adamım?
Cameron.
Nick.
Niklaus.
Niklaus.
Niklas, wow dostum ismine bayıldım
Lanet olsun.
Lanet olsun.
dostum.
Lanet olsun, güzel isim adamım.
Dostum biraz midemi bozmuşum anlarsın ya.
Teşekkürler.
Bir sizden dinleyelim olayı. Ya bizim amacımız sizin olayınıza karışmak değil. Aslında ben o olay için de çağırmadım sizi ama anlatmak isterseniz konuşalım üzerine de.
Dostum adamlar sokakta
Dostum adamlar ırkçılık yaptı. Bisikletimizi ezdiler. Orospu çocukları.
Dostum siz hiç şarkı dinlediğiniz için saldırıya uğradınız mı lanet olsun, ben böyle bir şey görmedim.
dostum saygısızlık yaptılar, cezalandırıldılar.
Saygısızlık dostum.
Müzik için ceza almadık ama gaza bastığım için aldığım çok oldu. Doğru diyorsunuz.
Lanet olsun. Adamım biz müziğimizi dinliyorduk. Takılıyorduk.
Hı hı.
Dostum biz ilerliyorduk berbere doğru. Bir
Sonrasında takip edilmeye başladığımızı fark ettik.
baktım. Lanet olsun adam.
Önümüzde ve arkamızda arabalar bulundu dostum.
Ve bizden kalabalıktılar. Biliyor musun? Ona güvendiler.
Dostum bir gelir misin benim?
Tam 4 arabalardı.
Anladım.
Yo dostum ondan sonra bizim bisikleti ezdiler. Dedik dostum burada problem istemiyoruz. Dediler ki bir daha bizim mahallemizin önünden geçmeyin. Dedim ki dostum orası devletin yolu. Sen mi karar veriyorsun buna? Lanet olası pislik. Ondan sonra dedi ki biz sizi şey yaparız falan filan. Sonra ne oldu adamım?
Dostum sonrasında bu tartışmalar sırasında ellerinde bıçak taşıdı lanet olası
Dostum cezalandırdılar dostum. Üstüme atladılar.
Sonrasını
pislikler.
Cezalandırıldılar dostum.
ben galiba biliyorum. Biz de o taraftaydık çünkü.
Sonrasında bıçağı çekti. Bir baktım bizim CC'ye bıçağı savurdu.
İzleme fırsatınız oldu mu?
Bir ben sonuna yetiştim ya.
Ondan sonra adamım bir baktık. 10 tane vagos.
Hepsi yerde dostum.
Biz 3 kişiyiz adamım. 3 kişi 10 tane vagosu. Oh, hakladık dostum.
Lanet olsun civcivler.
Anladım.
Ha burada değil mi?
Lanet olası sarı civcivler.
Yani olay sizin olayınız. Beni çok orası bağlamıyor. Ya benim konuşmak istediğim hem biraz tanışalım. Bir de yapılan küçük bir hareket var galiba.
Tanışalım adam.
Lanet olsun.
Bizim çocukların gördüğü.
Biz zaten buralara yeni geldik. Bugün Southside'da birkaç tur attık. Geldiğimizi göstermek için fark etmişsinizdir belki.
Hı hı. Evet, bizim buradan da geçmişsiniz galiba.
Aynen adamım.
Ya ben size geçmeyin vesaire demeyeceğim.
Evet dostum.
Zaten diyemem, orası yol. Orayı bir araç kullanıyor sürekli. Ama geçerken galiba birisi el hareketi çekmiş.
Dostum hareket çekmemiştir. Yanlış görmüştür arkadaşınız.
Yani
Dostum biz daha yeni geldik. Geçen gün derken neyi kastettiğini söyler misin lanet olsun?
geçen gün değil, bugün ya. Kaç saat önce?
Bugün dostum bugün.
Öyle bir şey olmamıştır adamım, emin misiniz?
Öyle bir şey
Eminim
Dostum ben de
olmamıştır
eminim, birkaç
söyledim. Öyle bir şey
dostum.
saat önce.
varsa durum farklı konuşulur.
Saygıya saygı dostum, bizde öyle bir şey olmaz.
Saygıya saygı.
Dostum yanlışlıkla olmuştur, olduysa da öyle bir şey olamaz.
Saygıya saygı.
Sonuç olarak aynı bölgede yaşıyoruz.
Aynen öyle adamım.
Aramızda bir sıkıntı olsa da dışarıya karşı buna Vagoslara dair birlik olmak zorundayız.
Ya, orasını iyi düşünmek lazım. Onlar çok saygısızlık etti bize adam.
Onlar bu aralar birazcık hiperaktif.
Sağ motherfucker, I'm gonna fuck you up.
Fuck.
Aynen.
Fuck ne?
Fuck asshole.
Aynen ondan.
Nick sen de yap bakayım.
What's up, bitches?
Shit.
Lanet olsun, bu bambaşka bir vibe adamım. Lanet olsun.
Damarlarıma kadar hissettim.
Damn.
Damn son.
Where did you find this?
Olay basit.
Where'd you find
Saygısızlık edene cevabını verdim. Lanet olsun.
A goddamn
Aynen öyle dostum, aynen öyle.
Fuck.
Saygısızlık eden saygısız olursun.
Hey boy.
Fuck you motherfuckers.
Tren gibi devam ediyor bir başınıza.
Yellow bird.
Böyle bir dünya.
Fucking chickens man.
Hell yeah man.
Fucking chicken.
I'm like this. Come on, come on.
Fucking chicken bro.
Give me this shit.
Böyle dostum.
Dostum bizim kimseyle bir derdimiz yok, anladın mı? Biz sadece
Aynen öyle.
Anladım.
Southside'da yerimizi ediniyoruz.
Dostum saygı gösterene saygı gösteririz.
Her zaman saygı, saygı.
Saygıya saygı, respect. Anlıyor musun?
Saygı saygı dostum.
Bilirsin ya dostum.
Respect for life.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Dostum hemen ileride.
Karşı
Karşı tarafta mı?
Sokaktayız dostum.
Aynen öyle, karşıdayız adamım.
Lanet olsun.
Komşuyuz,
O zaman.
Karşısı
Evet.
anlarsın ya.
Ne iş yapıyorsunuz?
Dostum teyze sakin ol.
Sormamda bir sakınca yoksa.
Tavukçuyuz.
ET sakin ol dostum.
Tavukçuyuz dostum.
Artık kümesimiz var, lanet olsun. Lanet olsun, işte bu çok doğru.
Tavukları kesiyoruz.
Kümesimiz var.
Anladım.
Siz seviyor musunuz bu sarı civcivleri? Irkçı orospu çocukları.
Yani biz kimseye hiçbir zaman tam olarak güvenmeyiz zaten.
Bize çikolata dediler adamım, çikolata. Sen de bizdensin, anlamadın mı ne dediğini bize? Çikolata ne demek dostum?
Büyük saygısızlık dostum.
Irkçılık yaptılar.
Irkçı orospu çocukları.
Anladım. Yani az çok onlarla da bir tanışıklığımız var ama öyle
Dostum sakin ol.
Çok keyifliydi.
sizden farksız büyük ihtimalle. Birkaç iş yaptı zamanında.
Anlarsın ya.
Kötü çocuklar değildir ama ırkçılık yaptılarsa sizin de yaptığınız haklıdır.
Aa, dostum bisikletimizi ezmeseler hiçbir problem yoktu. Geldiler bisikletimizi ezdiler, üstüne bir de arabadan bıçakla inip bize bıçak savurdu. Lanet olası herif.
Evet.
Ben 21 yaşındayım, ömrüm boyunca böyle bir şey görmedim.
Dostum, Dostum önümde konuşurken bıçakla konuşuyor. Bıçağını bırak diyorum, onu sana mı soracağım diyor. Saygısızlık eden saygısızlık görür dostum.
Ha, bir de diyor ki- Dostum bir de diyor ki Southside'da kuralları ben belirledim.
Saygısızlık yaptı adamım.
You motherfucker.
Southside'da kuralları
You fucking bitch.
Fucking bitch.
Southside'da kuralları ben belirledim mi?
Aynen öyle dostum.
Ya dostum, kuralları o belirliyor.
Sen konuş.
Southside'da kuralları o belirliyormuş.
Biz de dedik ki dostum götün yiyorsa kuralları belirle.
Saygısızlık.
Ha hadi bakalım dedik, kim uyguluyor?
Motherfucker.
Fuck you ass.
Shit.
I'm gonna fuck you all of you.
Gülüyor ya bir de.
Biraz atarlandın ya.
Sen biraz sinirlendin ya.
Bir sinirlendi adam ya. Sevdim seni. Yaşar olsaydı seni çok severdi. Bizim birkaç kişi daha var aramızda.
Dostum lanet olsun.
Kardeşlerimiz.
Kim o? Departmanda da adını söyleyip durdular.
Öyle mi?
Öyle bir şey söylemediler. Götlerinden uydurma adam.
Dostum dediler, ben de duydum.
Dostum, duyduğuma eminim, lanet olsun.
Departmanda çok bilinmez ya. Ancak
Departmanın dilinden düşmez o ya.
Yaşar öyledir ya. Onsuz bir günün pidisiz geçmiyor. Ne biçim cümle buldu.
Fuck you, fuck you,
Fuck you. Lanet olsun, o sarı saçlının adı neydi? Hala öğrenemedim. Bana durduk yere copla saldırdı.
Policeman.
Hangisi?
Hey Mr. Police.
Dostum Hollywood starı gibiydi. Saçları arkasından salınıyordu. Saçlarının ne kadar güzel olduğunu söyledim ve bana aniden copla saldırdı.
He or she motherfucker, he or she.
Azizdir ya.
Come on, tell me.
Oh, motherfucker.
Fuck you ass.
Fuck man.
Motherfucker, tell me. He or she. Come on.
I'm gonna fuck you. Diyor ki dostum, kuralları ben belirlesene fucking moron.
Dostum kurallar belirlendi, anlarsın ya.
Dostum siktiğimin adamı.
Ama biz de onlara kuralı belirledik dostum.
Efendim?
Yakında
Saygısızlık
Aynen öyle babalık
Kuralı-
Olması lazım.
sakmaydık bitches.
Beni götürebilir misin?
Dostum onlara kuralı onları belirlemediğini gösterdik
Hemen şimdi mi?
olur.
sadece.
Yabancı hissediyorum kendimi ortama.
E tamam yaptırırsın ya.
İsterseniz onlarla da bir araya gidelim, üçlü bir konuşalım.
I'm gonna fuck all of you.
Yani sağ sol kurallarını belirlemek onlara düşmez.
Dostum, o şimdi olmaz. Önce onları biraz daha ezmemiz lazım, anlarsın ya.
Eğer ki Southside kurallarını biz belirleriz gibi bir şey söylediyse aslında sizle birlikteyken konuşmak çok daha mantıklı olur çünkü öyle bir şey yok.
Ha, öyle söylüyor adamım.
Evet.
Dostum bize çikolata dedi, anlarsın ya.
Cezasını daha çekmeliler.
Onlarla bir süre daha oynayacağız, anlarsınız ya.
Evet.
Dostum onlarla biraz oynamak lazım. Civcivleri biraz sikmek lazım.
Yani sizin işiniz orası, bizi ilgilendirmez.
Biri civciv sesi çıkartıyor birisi.
Dostum, kendi kalıbınıza yediriyorsanız siz bilirsiniz. Demek ki onların çalışanısınız siz bu Southside'da.
Southside'da bizim kimseyle çalışan olmamız gibi bir şey söz konusu bile değil.
Lanet olsun, sakin ol,
Ama kuralları onlar belirliyor.
Ama kuralları onlar belirlemiyor işte. Ondan bahsediyoruz.
Ama kuralları ondan belirli.
Onların söylediği o.
Onlar öyle diyor adamım, biz yeni geldik.
Bence cezalandırılmayı hak ediyorlar.
Nereden bilelim?
İşte ben de ondan bahsediyorum. Tam olarak konuşulması gereken nokta o.
Fucking idiot motherfuckers.
Lanet olsun.
Fuck.
Biz onlarla konuşulması gerekeni konuşuruz Bob.
Fuck man.
Fuck.
Dostum biz onlarla farklı dilden konuşacağız. Bıçakları onlara sokacağız. Bir de orada bir tane çıtır kız var. Piliç.
Dostum o benim.
Oo, onu sikeceğim.
Zaten istiyordu.
Dostum horozlarından sıra gelirse sen de sikersin.
Zaten istiyordu dostum diyordu. Beni sikmek kolay değil falan.
Lanet olsun dostum, tezin büyük annesinden sıkıldım artık, anlarsın ya.
Dostum, aletimi kırmakla tehdit etti beni.
Dostum, dostum, dostum.
Pislik karı.
Bana dedi ki ben senin annenim. Ben dedim ki o zaman babam seni çok sikmiş, ben de sikebilir miyim? Nasıl?
Dostum lanet olsun bu biraz lanet olsun, lanet olsun.
Oo,
Boy.
Dostum midem bulandı pislik.
Biraz da incest.
You said what?
Dostum step anne, step mom.
Biraz incest. Step sister daha iyi.
Oo.
Başı sıkışırsa artık.
Fantasy.
Dostum. Aksanına bayılıyorum.
Dostum fantezi anlarsın ya.
Lanet olsun dostum, bir film izlemiştim. Adam emanet edilen kardeşine yürüyordu, anlarsın ya.
Evet evet ben de izledim.
Hey, sakin ol Bulldog. Bulldog maskeni çıkarmalısın adam.
Bulldog maskeni çıkarabilirsin adamım.
Maskeni çıkar. Sana neden Bulldog dediğimizi anlasınlar.
Lanet olsun.
Lanet olsun, bu adam gerçek bir bulldog.
Tekme çıkar bakayım maskeni.
Hayır.
Çıkar çıkar.
Hayır.
Lanet olsun, sizde de mi var?
Tekme çıkar bakayım.
Sizde de mi var? Lanet olsun, bu ne kadar tatlı duruyor.
Lanet olsun işte bu.
Dostum asla affetmem, anlarsın ya.
Dostum maskeni geri tak. Maskeni geri tak.
Saygılar dostum, seni gerçekten çok sevdim.
Sağ ol. İşte dışarıdan tatlı duruyorum. Zaten benim de olayım o.
Vay. Bulldog da tam tersi.
Dostum olay böyle işte.
Dostum olaylar böyle, biz istiyorsan sizi fazla tutmayalım, anlarsın ya.
Aynen aynen.
Anlarsın ya dostum, iyi geceler.
Bizim de birkaç görüşmemiz gerekiyor galiba birileriyle.
Memnun olduk dostum. Southside
Siz bilirsiniz dostum. Southside.
Öyle.
Fucking A.
Evet adamım.
İşte bu lanet olsun.
İşte
Lanet olsun.
Saygıya saygı dostum.
Oğlum şu an niyeyse böyle Southside Boy diye bağırasım geliyor amına koyayım.
Bak. Wow,
Adamım bunlar wow shit.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
O zaman artı respect kardeşim.
Benim aksanım kayıyor ya.
Dostum şuradaki adam sizden mi? Sabahtan beri orada dikiliyor.
Hangisi ha?
Bizden bizden onlar ya.
Ha bizden.
Bizden bizden.
Lanet olsun. Dostum çok memnun olduk. Biz yürüyerek gidelim eve, kendinize iyi bakın.
Memnun olduk.
Olur olur, dikkat edin.
Siz de iyi bakın.
See you guys, see you guys.
See you.
O adamlara, bu arada şunu söyleyeceğim.
See you dance.
O adamlara gününü göstermemiz lazım. Southside bizim diyor. Motherfucker, I'm gonna fuck
Fuck, fuck man, fuck.
Benim bu adamları görünce niyeyse böyle That's Southside Boy diye bağırasım geliyor amına koyayım.
Oğlum adam fuck demek için geri döndü.
Şüphe ediyor bak.
Adam fuck demek için geri döndü, geldi, fuck dedi, geri gitti. Nasıl bir adam la bunlar?
Arkadaşlar bakın. Kendimden şüphe ediyorum. Az kaldı.
Değişikler.
Çok garipler.
Ama hoşuma gitti.
Evet. Southside'da temiz. Ama bu Vagoslarla bir konuşmak lazım. Bakalım böyle bir şey.
Onları hemen çağıralım mı?
Bakalım böyle bir şeyleri.
Aha.
Sevdim ben o bak.
Oldu.
O arabayla çarpan kimse onu sevdim. Benim kafadan.
Bak şimdi oraya gideceğiz. Lanet olsun diye bağırıyor olacak hepsi. Bak gel.
Anaryo seversin.
What the fuck is it
O lanet olsun sarı pislikleri yaptınız gördünüz mü? Dostum iyi misin?
Lanet olsun, kendinde kal dostum, bu nasıl olur?
Aynen gördük gördük.
Dostum bunu nasıl yapabiliyor? Ayağım koptu.
Lanet olsun dostum, bu civcivlerin şehirden uçma zamanı gelmiş ha.
Dostum fuck
Ben de motherfucker.
Ban dostum ban.
Götürün, ayağım acıyor. Ayağım acıyor.
Dostum gel.
Bu nasıl bir saygısızlıktır? Siz mahallenizde bize nasıl bunlar bir şey yapabiliyor? Lanet olsun.
Lanet olsun, bu çizgiden geçmedik dostum.
Dostum bu adamların Southside'da zerre saygısı kalmamış.
Burası sizin mahalleniz.
Lanet olası pislikler.
Doğru doğru.
Daha bu çizgiyi geçmedik dostum.
Ne size ne bize. Kimseye saygısı yok bunların.
Sizin mahallenize saygısızlık yaptılar.
Aynen öyle. Biz bunu hallederiz, merak etmeyin.
gerekeni yaparız,
Biz gerekeni hallederiz.
Adam Bob'u kaldır, Bob'u kaldır.
Hop, dikkat et.
Hastaneye,
Hastaneye götürün, hastaneye.
Bu adam kalp krizi geçirir.
Dikkat edin.
Olsun dostum.
Bakın orada çok araba var, dikkat edin.
Dostum çabuk.
Dostum lanet olsun. Dikkat.
Lanet olsun dostum.
Çok da gerek yok gibi buradan karşı.
Lanet olsun Bob en sevdiğim kardeşlerimden birisiydi.
Olur olur. Bir şey olmaz.
Dostum dik gibi kaldık burada.
Yürüyün oğlum, şurasına
Polis aracına verelim mi?
Lanet olsun.
gideceğiniz ya.
Gidip kendimizi becerelim
Abi lanet
Şurası var.
ha.
olsun, hadi mahallemize gidelim.
Şuradan gidin la.
Şuradan gidelim.
Şurasına.
Düz lan düz.
Büyük dostum eğer isterseniz büyük annemin tartlarından size de getirebilirim.
Gidin la düz.
Çok güzel yapıyor.
Tartı mı?
Tart.
Artı değil.
Ha tart.
Dostum tart tart tatlı olan.
Olur ya.
Haftada bir kez yapıyor.
Tart.
Size de yarısını getirebilirim.
Turta mı?
Turtadan bahsediyor.
Olur olur yeriz.
Dostum boşta büyük anne varsa halledebiliriz ha, anlarsın ya.
Dostum onun adına büyük annem tart der.
Ha büyük annen tart der, anladım.
Dostum biz böyle 3 saatte gideriz.
Yoldan çekilin de.
Haklı.
Şimdi Ezen Vagos muydu?
Değişik.
Aynen. Yani Vagos'un bilmiyorum ama araç sapsarıydı.
Harbi mi?
Şey işte
Hangi araç?
Harbiden mi lan?
Var.
Buccaneer var ya sarı. Sarı
Ama
Ben yerli sandım lan.
Buccaneer'dı direkt. La yok değil. Zaten sıkıntı da orada ya.
<laughs> öyle olayın ucu bize bağlanıyor.
Bir gidip harbiden konuşmak lazım.